Olmuş ama çok şükür sağ salim döndünüz.
Vallahi çok şükür komutanım. Siz ne yaptınız komutanım?
Dosyalar, dosyalar ve yine dosyalar. Çikolata?
Vallahi bir tane alayım ya. Komutanım, ya siz dosyalar falan deyince aklıma geldi. Bu bizim bir askerimiz var sözleşmelerden. Sait Ayhan.
Hmm, evet.
Bu geçen gün operasyona teslim olan örgüt üyesi kız var ya. Bu Sait ona kafayı takmış. Yani herhalde gidip gelirken dağda falan bunlar arasında bir yakınlaşma olmuş. Ben bir tane alabilir miyim komutanım?
Tabii lütfen.
Şimdi kız hastanedeymiş. Yani bu Sait de buna kafayı takmış ya. Ya diyorum oğlum ne kadar hani oğlum desem de yani olur mu öyle şey, olmaz öyle saçmalama falan desem de laf dinlemiyor ki. Yani aslında iyi çocuktur. Yani sessiz sakindir, böyle uysaldır, yani uyumludur falan. Valla ben bir tane daha alacağım, çok güzelmiş ya. İşte laf anlatamadım ben bunu. Neyse yani sözün kısası, kız şimdi hastanede ve bu Sait de bu kızı ziyaret etmek istiyor.
Hmm. Alışık olmadığımız bir durum.
Aynen komutanım, aynen. Yani ben de söyledim ama şey diyor bu. Komutanım diyor, bu diyor böyle bir aşk gibi bir şey diyor. Hani yani ona bakmadan duramıyorum diyor. Hani insan böyle sevdiğine bakınca durmadan ona bakmak ister ya. Hani şey gibi yani yüzünü güneşe dönen ayçiçekleri gibi. Yani hep onu yaşarsın. Hep onu istersin. Hep onu düşünürsün. Gündüz hayalinde, gece düşünde. Bir de şey diyor. Yani onu düşündüğüm zaman, ona baktığım zaman sanki muhteşem bir müzik başlıyor diyor. Böyle cennetten gelen, olağanüstü bir müzik. Yani sanki dev bir orkestra bu müziği, bu, bu müthiş ilahi terennüm ediyor diyor. Yani sanki hani o olmayınca hayatının bir anlamı olmaz ya. Onun gibi yani sanki o olmazsa nefes alıp vermenin mümkün olmayacağı gibi.
Hayatının, varoluşunun tek sebebi oymuş gibi. Yaşamının temel nedeni oymuş gibi. Yani sanki bütün biyosfer onunla kaplıymış da sanki sen de böyle bütün evrene böyle yüreğini açarcasına böyle onu hani evreni böyle kaplayacak şekilde, yüreğinin kaplayacağı şekliyle.
Pardon, pardon. Bütün bunları Sait mi söyledi?
Sait de kim? Ha. E, Sait evet. Ha.
Yani evren, varoluş, biyosfer, orkestra ve Sait.
Yani şimdi şöyle komutanım. Ya.
Hakan!
Evet komutanım.
Ne yaptı oğlum bu çocuklar?
Ha, hangi çocuklar komutanım?
Osman'la yanındaki çocuklar. Sıkıntı yok değil mi?
Ha yok yok komutanım, yok.
Güzel. Ayda. Dağ komandonun iaşe işini bitirin hemen kızım.
Emredersiniz komutanım.
Hep böyle oluyor ya.
Hakan bana uğramadan gitme oğlum.
Emredersiniz komutanım.
İyi nöbetler.